Diyorlar ki kıskançlıktan bahsedin biraz bize. Ben kıskanabilirim bazen. Kıskandığım olmuştur.
Ama bence kıskançlık normal bir şey. Yani insan başkasında gördüğü ya da bir yerlerde gördüğü şeyi kıskanabilir yani.
Ya evet evet bu çok insanca bir şey.
Çok doğal bir şey bence.
Çok insanca bir şey.
Evet.
Bununla ilgili bir şey yok.
Ama biraz daha faz- fazlalaşırsa işin ucu fesatlığa giriyor.
Evet.
O sıkıntı işte.
İşte her şeyin bir e, dengesi ve miktarı tabii önemli yani. Benim için atıyorum bir arkadaşının araba aldı, güzel bir araba aldı. Onu da kıskanabilirim.
Evet. Fesat olacaksan atıyorum onda olmasın, bende olsun. Hepsi fesatlık oluyor. Yani zaten.
Ben şöyle bir çıkarım yaptım burada.
İlk başlangıçta öyle.
Mesela yengeç burçlarına e, kıskanç derler ya.
Hı.
Çünkü onların kıskaçları vardır.
Ya.
Benim kafam böyle çalışıyor. Sonuçta insan işte kendiyle barışık olmamaktan geliyor yine bu. Elma ile armutu kıyaslamak gibi bir şey bu. Ne elmanın işte niye şusu var, busu var diyor musun? Demiyorsun. E, o zaman sende o varsa bende niye bu olsun? Ben başkayım, sen başkasın. Yollarımız farklı, yaratılışımız farklı. O yüzden kıskanmak saçma.
Kıskançlığa dair ben tatmin olmadım.
O zaman tekrar açıyoruz
Oo,
<laughs> Bir dakika.
konuyu.
bitmedi bize.
Bitmemiş.
Yani hani kıskançlık nedir?
Aslında bir şey söyleyeyim. Ben de çok tatmin olmadım.
Sorusunun cevabını alamadım henüz.
Kıskançlık nedir? İşte ben diyorum ki birinde olan bende de olsun.
Çok böyle iyi zaman geçirdiği, iyi bir an geçirdiği zaman yanında olamamanın verdiği üzüntünün getirdiği kıskançlık.
Evet, o da var.
Heh, bu naiflik mesela.
Doğru.
Benim kıskançlığım bu boyutta. Ahmet, seni bu anlamda çok kıskanıyorum, çok sık.
Evet, bir sonraki haset oluyor işte.
Hmm.
Evet.
Görüşürüz.
<laughs>